Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar dün gece biliyorsunuz ki e, paylaşmıştım ama sıvı gübre uygulaması yaptık. Şu anda e, tarlalarımızın daha iyi bir net bir şekilde görebilmeniz için şu anda traktörümüzün gördüğünüz gibi ön ağırlıklara kadar geliyor. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar e, neden girdim traktörle? Kimsenin yerini çiğnemek istemiyorum. Herkes çayırı vesaire var. E, kendi yaptığımız izlerden geldik dolandık. E, bu tarladan da sizlere bir video çekmek istedim. Bildiğiniz üzere bu tarlada farklı planlarımız var. Yani iyi bir şekilde rekor kırabilmemiz için e, burada rekorun rekorunu istiyorum. Onun için uğraşıyorum. E, tabii ki de beslememize dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, hemen kısadan konuya gireyim. Çünkü yeni e, üye olan arkadaşlarımız da var. E, bayağıdır da video atamıyorum. E, kimseye de kusura bakmayın, gerçekten yoğunuz. E, bayağı işlerimiz var. Koyunların altı çıkıyor, gübre vesaire. Onlarla uğraşıyoruz. Çalışan işçilerimiz var. E, aynı zamanda işte dün akşam saat bire kadar e, gübre attım. E, sabah da erken, bayağı erken kalktık. İşçileri vesaire aldık. Başım ağrıyor. Ondan dolayı kusura bakmayın yanlış bir şey söylersem. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Biz arkadaşlar bu tarlamıza beş dönüm bu tarla yirmi beş romork hayvan gübresi attık buraya biz. Dediğim gibi burada deniyoruz. Ona göre zaten gübre dağıtma romorku da aldım. Önümüzdeki yıl daha da güzel olacak. Ayçiçek ekersek orada da inşallah farkları göreceğiz. Orada da e, bayağı bir denemelerimiz olacak. Şimdi şöyle söyleyelim. E, yirmi beş romork hayvan gübresi attık. Hümik asit gübremizi uyguladık. kırk kilogram yirmi yirmi, yirmi beş kilogram falado tohumumuzu kullandık. Mibzerle ekimimizi gerçekleştirdik. Ama altını basa basa çizerek söylüyorum arkadaşlar. E, toprak hazırlığınız çok iyi olmak zorunda. Bakın derine tohum kaçarsa kardeşlenmede sıkıntı yaşayacaksınız. Bunu size söyleyeyim. E, yüzeyde kalırsa o da bir problem. Onun için öncelik toprak hazırlığımızın çok iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Şu anda buğdayımız dizi geçmiş durumda. Benim dizimi geçmiş durumda. E, ortalama yetmiş beş seksen santim civarında boyum şu anda boyu. Ee, daha henüz bakın şunu da söylüyorum.
yirmi altı can daha atmadım. Benim için daha şu an erken arkadaşlar. yirmi altı can atanlar var. Lütfen e, bilinçli yapalım. E, onun yerine üre gübresi girin, peyderpey girin vesaire. E, can gübresi şu anda bizim için gerekli değil. Ben bundan sonra gireceğim. Yani yağışla beraber beş gün sonra, on gün sonra ne zaman yağış olursa o zaman gireceğiz. E, nasip olursa. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, sıvı gübrelerimiz e, ne verdik? Kardeşlenme döneminde biliyorsunuz ki azot, fosfor, çinko verdik. Daha sonrasında çinko verdik ekstra olarak. E, daha sonrasında işte kar yağdı vesaire. Kar, kar, kar kalktı. E, fosfor ihtiyacı vardı bitkinin. Ne verdik? E, azot, fosfor verdik. Daha sonrasında işte azot, çinko verdik. Kalsiyum, azot verdik kükürtlü. E, dün olarak dün de arkadaşlar, dün akşamda çinko, magnezyum gübremizi tekrardan verdik. E, azot gübresi eklemedim çünkü zaten şu an gördüğünüz gibi e, benim bitkimin şu an azot ihtiyacı yok. Gayet güzel. E, fazla azot da fazla boylanma yaptıracak. E, bu sefer de yatmaya karşı zaten, yani yatma yapmaz buğdayımız çünkü gerçekten kardeşlenme vesaire çok iyi. E, kendini tutacaktır. Ama gene de boşuna şey yapmıyorum. yirmi kilogram can yirmi altı gübre satacağız ama onun için de yağışı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bundan sonra ne uygulayacağız sıvı gübre olarak? Hemen onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar nasip olursa e, ne verdik? Çinko magnezyumu verdik. Magnezyumu çıkartacağım. E, çinko gübresini vereceğiz tekrar ama e, çiçeklenme öncesi vereceğim. Yani başak çıkışları başladığı zaman e, fosfor ve çinko vereceğim. Zaten yirmi altılık can da atacağız. Bu şekilde. Daha sonra süt olum dönemi, yani başaklanma bitti. Yani çiçeklenme bitti. E, süt olum dönemine girdiği zaman da potasyum gübremizi, azot ve potasyum gübremizi gireceğiz. E, bu şekilde sezonu kapatacağız. Şimdi diyorsunuz ki bu kadar e, giriyorsun. Maliyet. Arkadaşlar hemen size şunu da söyleyeyim. Maliyetim benim yüz dönüm için biçimle beraber üç yüz elli bin T L olacak. üç yüz altmış da olabilir. Önemli değil. Önemli olan benim için benim hedefime ulaşabilmem. Anlatabiliyor muyum? Ya burada kar da benim, zarar da benim, sıkıntı yok. Ben burada deniyorum. Bunları da sizlerle paylaşıyorsam e, burada e, kimse kimseyi linçlemeye kalkmasın boşuna. E, dediğim gibi hiç de gerek yok. Şöyle de gösterelim buğdayımızı.
Şuralarda yani diz aşağı yukarı dört parmak falan daha yukarıda. Gördüğünüz gibi. E, sıvı gübre soranlar var. E, onların işte gönderimlerini yapıyoruz. Aynı şekilde çok da teşekkür ediyorum. Güzel dönüşler alıyoruz. E, komşularına tavsiye eden ediyorlar. Allah razı olsun. Herkesten e, önemli olan, ben her zaman söylüyorum. Nereden ne alırsanız alın. Doğru uygulama, doğru ürün arkadaşlar. Çok şükür biz bu konuda kendimizi kanıtladığımızı düşünüyorum. yedi senedir e, gübre üretiyorum. yedi senedir hiçbir şekilde başka bir gübre alıp tarlama atmadım. En son zaten e, ayarımızı tutturduk. iki senedir de bu şekilde devam ediyoruz. E, nasip olursa daha da güzel olacak. Bu yıl dediğim gibi deniyorum. Her yıl deniyorum. Her yıl benim için bir adım önde başlamak demektir. Hayvan gübresi gerçekten mükemmel derecede fark ettiriyor. Ee, şimdi nasip olur ise e, biliyorsunuz ki gübre dağıtma Roma aldık. Katı gübre dağıtma Roma. E, nasip olursa onu da kullanacağız. Daha güzel sonuçlar alacağız inşallah. Şimdi bir de şöyle yapalım. Benim tarlalarımı görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Bir de komşu tarlalara bir bakalım. Ne durumdalar? Sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Yani bakımlı ve bakımsız arasındaki farkı görün diye arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu zaten başak çıkartmış galiba. Ya da başak çıkartmaya başlıyor mu? Başak çıkartmış arkadaşlar. Çıkartıyor hatta. Bu tarladan hiçbir şey olmaz. Ben olsam çayır olarak biçerim. Bakın arkadaşlar. Bu da komşu tarla. Şöyle gösterelim. Şöyle. Bu da bizim tarlamız. Hatta karşıya geçebilirsem, karşıda da var ekili yerler. Oraları da size göstereceğim. Arkadaşlar bakarsanız olur. İyi bakımla olmayacak hiçbir şey yok. Kuru tarım yapıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sulama sistemimiz vesaire yok. Bunun da altını çizelim. Geçen sene bizim bir verim hedefimiz vardı. Bizim bölge ortalamamız üç yüz kilogram. Hani olsun olsun dört yüz, hadi diyorum ben beş yüz olsun. Yani çok çok iyi sene giderse hadi beş yüz olsun diyorum. Ee, ben yedi yüz elli kilo verimi gördüm geçen yıl. Dedim ki o zaman tamam, bizim topraklarımız e, veriyor demek ki. Ben de bu yıl daha farklı pro- programlar yapıyorum. Seneye daha da farklı olacak inşallah. Her şey deneye deneye.
Ben dediğim gibi arkadaşlar sizin gibi çiftçiyim. Dededen babadan gelme. Ama e, üç dört senedir tamamen bütün yetki bende. Öyle söyleyeyim tarla konusunda. Fazla e, kimse karışmıyor bana. Tabii çiftliğin tarlaları ayrı da ben kendi yerlerimi. Bakın bu da başka bir tarla arkadaşlar. Komşu tarla. Şöyle gösterelim. Bakın. Zaten bakın. Bakımsızlığı görüyor musunuz? Pas. Bakın. Bunlar hep pas arkadaşlar. Gel gör ki iş yapıyorlar. Hikayeden. Bu tarla da arkadaşlar bizim çiftliğin tarlası, arpa tarlamız. Burası. Buraya da hatta dün akşam attım. Bakın arkadaşlar. Aradaki farkı siz kendiniz değerlendirin. Buraya fazla sıvı gübre girmedik. Çünkü e, kışın amcam ve babam işte e, tarla iz olur, girme etme vesaire. Ben dedim benim yerlerime atarım. Batarsam da gelirsiniz çıkartırsınız. üç tane traktör var dedim. Yapacak bir şey yok. Ve çok şükür ki emeğimizin karşılığını da alıyorum. Ben her yerden her şekilde sizlere video paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi oradan çıkacak biri biliyorum. Senin yerinde hayvan gübresi var. Evet var arkadaşım. Komşumun da imkanı var. Komşumun da hayvanı var. Gitsin atsın. Beni bağlar mı? Bağlamaz. Hümik asit, hiçbir şey bulamıyorsan hümik asit vereceksin. Hümik asit vereceksin. Hiçbir şey bulamıyorsan hümik asit vereceksin abi. iki iki dört. Vermiyorsan yapacak bir şey yok. Benim dediğim gibi burada bir rekor hedefim var. Şu anda gelişimimiz de gayet güzel. Herhangi bir sıkıntımız da yok çok şükür. Bir pasta atarım belki. Havalar çünkü yağışlı gitti, soğuk.